Evet arkadaşlar, bu sorumuzda simit ve açma ile ilgili ağırlıkları, fiyatları verilmiş. Yukarıdaki tabloda bir pastanede satılan ürünlerin birer adetlerin fiyatları, ağırlıkları verilmiştir. Bu pastaneden toplam ağırlığı on iki virgül altı kilogram alan simit veya açma bir kişi aldığı zaman en az kaç lira vermiş olabilir? Şimdi ben en az para vermek istiyorsam açmayı daha çok almam gerektiği. Açmayı daha çok alacağım. O zaman açmanın ve simitin ağırlıklarına bakacak olursak toplamda on iki virgül altı kilogram, on iki virgül altı kilogram ne olacaktır? on iki bin altı yüz gram olacaktır. O zaman açmadan iki yüz kırkın katları, her aldığım açma iki yüz kırk gramın katları olacağı için üç yüz gram ve iki yüz kırk gramın ortak katlarının ne olduğunu bulayım. iki yüz kırk ve üç yüzün ortak katlarını bulalım. on iki bin altı yüz grama ulaşmam lazım. Ortak katına bakacak olursak on ile bölünür otuz, yirmi dört, üç ile bölünür on, sekiz, iki ile bölünür beş, dört, beş ile bölünür bir, dört ile bölünür bir. O zaman burası beş kere dört yirmi, üç kere iki altı, bin iki yüz, on iki bin. on iki bin sayısı da ne oluyor? Eşitlendi. Bunun anlamı nedir? O zaman açmadan on iki bin olması için elli tane alabilirim. elli tane. O zaman buna fiyat olarak ne vereceğiz? elli lira vereceğiz. Gerilen altı yüz gram da iki tane de simit alırsam dört lira. O zaman elli dört lira cevabımız D şıkkı olur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda Ahmet Bey maaşının bir bölü dördünü, bir bölü üçünü ve bir bölü altısını. Şimdi paydadaki sayılar dört, üç, altı olduğuna göre bunlar on ikide birleştiğine göre, katları on ikide buluştuğuna göre o zaman biz Ahmet Bey'in maaşını Ahmet Bey maaşını on iki x kabul edelim. Maaşı on iki x. O zaman mutfak masrafı ne olacaktır? bir bölü dördü mutfak masrafı olduğu için üç x. Kira bir bölü altı olduğuna göre iki x. Fatura Düzeltiyorum. Kirası bir bölü üçü dört x. Fatura bir bölü altı olduğu için iki x. Geri kalanını da çocuklarına veriyor. Çocukların giderleri için. Ne kaldı geriye? üç x kaldı. üç x de çocuklarına gidiyor. Ahmet Bey aylık maaşının çocukları için ayırdığı para dokuz yüz lira. Yani üç x dediğimiz kısım dokuz yüzmüş. X dediğimiz üç yüz olacak o zaman. Ee, ev kirası hemen üç yüze çarparsak bin iki yüz, yani cevap C şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda Ömer ve Selim'in bilye sayılarıyla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Ömer ve Selim'in toplam yüz kırk dört bilyesi vardır. Ömer ve Selim yüz kırk dört bilyeye sahip. Ömer bilyelerin iki bölü beşini Selim'e verirse. Şimdi Ömer'in bilye sayısını beş x kabul ediyorum. Selim'in bilye sayısını da y kabul ediyorum. O zaman beş x artı y nedir? Başlangıç olarak yüz kırk dörttür toplamda. Ömer bilyelerin iki bölü beşini yani iki x'ini Selim'e verirse iki x Selim'e veriyor. O zaman Ömer'de kalan nedir? üç x bilye kalacaktır. Selim'de o zaman nedir? Y artı iki x olacaktır. Bu durumda verdiği zaman ne oluyormuş? Selim'in bilyesi Ömer'in bilyesinden yirmi dört fazla oluyormuş. O zaman Selim'in bilyesi Ömer'in bilyesinden yirmi dört fazla oluyormuş. Buradan iki x öbür tarafa alırsak yirmi dört artı x eşittir y olur. O zaman Selim'in bilyesini istediği için y'yi istiyor bizden. X'in yerine o zaman y eksi yirmi dört yazıyorum. Buradaki denklemde yazarsam x'in yerine y eksi yirmi dört artı y eşittir yüz kırk dört. Buradan beş y, y de burada var altı y. beş ile yirmi dörtü çarparsak eksi yüz yirmi yapar. Eksi yüz yirmi eşittir yüz kırk dört. altı y eşittir iki yüz altmış dört. Y'ye bölersem o zaman ne olacaktır? dört defa var. altı kere dört yirmi dört. dört defa var. Cevap C şıkkı olur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda Metin Bey oğlu ve kızının yaşlarıyla ilgili bir takım bilgiler verilmiş. Bununla ilgili ifadeleri denkleme dökelim. Şimdi oğlu kızının. Şimdi Metin Bey oğlu ve kızı. Metin Bey'in yaşı X olsun. Oğlu A yaşında, kızı B yaşında. Birinci açıklamaya göre oğlu kızının yaşına geldiğinde oğlu A, kızı B. Oğlu kızının yaşına geliyorsa oğlunun yaşı B olacak demektir. Ve B eksi A yıl geçmiş olacaktır. B eksi A yıl sonra kızının yaşı ne olacaktır? iki B eksi A olacaktır. Bu durumda Metin Bey'in yaşı ne oluyormuş? otuz altı oluyormuş. Buradan ne yazacağız? B eksi A'nın yıllar farkının değişmeyeceğini biliyoruz. O zaman B eksi A'nın ne olması gerekiyor? otuz altı eksi X olması gerekiyor. Bu bir.
Sonraki açıklamada ne diyor? Kızı Metin Bey'in yaşına geldiğinde. Kızı Metin Bey'in yaşına gelecek. Metin Bey'in yaşı x'ti. O zaman kızının yaşı x olacak. Aradan ne geçmesi lazım? X eksi b yıl geçmesi lazım. Bu durumda oğlu kaç yaşında oluyormuş? yirmi sekiz yaşında oluyormuş. Ve Metin Bey'in yaşı ne olacaktır o zaman? Aradan geçen x eksi b yıl olduğu için x eksi b yıl sonra ne olacaktır? Metin Bey'in yaşı iki x eksi b olacaktır. O zaman yirmi sekiz eksi b yaş farkı yirmi sekiz eksi b yaş farkı eşit olacaktır iki x eksi b eksi otuz altıya. Şuradan eksi b'ler iki taraftan birbirlerini götürecektir. yirmi sekiz otuz altıyı toplarsak altmış dört yapar iki x. O zaman x'in değeri burada ne olacaktır? otuz iki, cevap E şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda halı dokuma fabrikasında çalışan Aynur, Belma ve Canan isimli üç kişinin bir günde dokudukları halının büyüklüğüyle ilgili bilgiler verilmiş. Aynur A miktar bir günde, A miktar bir günde, Belma B miktar, Canan da C miktar dokumuş olsunlar. O zaman Aynur ile Canan birlikte çalışırlarsa yirmi iki oluyormuş. A ile C, A ile C yirmi iki. Belma ile Canan çalışırlarsa B ile C yirmi yedi. Aynur ile Belma çalışırlarsa A ile B yirmi beş. Buradan taraf tarafa toplarsak ikişer tane A, B, C yetmiş dört yapıyor. A, B, C demek ki otuz yedi yapıyor. Bu ne demektir? Üçü beraber birlikte çalışırlarsa otuz yedi metrekare halıyı bir günde dokuyorlar. O zaman bir günde otuz yedi metrekare dokunuyorsa acaba kaç günde dört yüz kırk dört metrekare dokunur? dört yüz kırk dördü otuz yediye bölecek olursak bir defa var. otuz yedi, yetmiş dört, iki defa var. Cevap C şıkkı olur. Evet arkadaşlar, nar suyu satan bir meyve suyu satıcısı narın kilogramını iki liradan almaktadır. O zaman yüz kilo nar aldığını kabul edelim. yüz kilo nar alsın. Kilogramı iki olan iki liradan alıyorsa alış maliyeti ne olacaktır? iki yüz T L olacaktır. Yani iki yüz lira para verdi. Narları aldım. yüz kilogram nardan da ne elde etti? otuz litre nar suyu elde etti. Nar suyu elde etti. Ve nar suyunu da sıfır virgül yirmi beş litrelik şişelerle satıyor. O zaman kaç tane şişe çıkartırız? otuz litreyi sıfır virgül yirmi beş litreye bölersem, yani otuz sıfır virgül yirmi beş bir bölü dört demektir. yüz yirmi. yüz yirmi şişe nar suyu çıktı. Nar suyu çıktı. Bu kadar şişe nar suyumuz var.
Tüm satıştan yüzde elli kar ediyor. Şimdi bunu narları alırken ne kadar masraf yaptı? iki yüz lira masraf yaptı. yüzde elli kar yapıyormuş. Bunun yüzde ellisi yüz yapar. yüz kar yapıyorsa o zaman üç yüz lira cebine geç, girmesi lazım. Eline üç yüz lira girmesi lazım. E, yüz yirmi şişe var. üç yüz lira da satış elde ettiğine göre o zaman üç yüzü yüz yirmiye bölersek bir şişenin ne kadar sattığını bulmuş olacağız. Sıfırlar gider. dört, üç ile sadeleştir dört olur. üç ile sadeleştir on olur. iki ile sadeleştir beş olur. iki ile sadeleştir iki olur. beş bölü ikide ne olur? iki buçuk olur. Cevap Denizli. Evet arkadaşlar, yeni üretilen bir otomobille yapılan otuz beş bin kilometrelik bir test sürüşü sonucunda aşağıdaki bilgilere ulaşılmıştır. Şehir içi yapılan sürüşlerde yüz kilometrede ortalama sekiz litre yakıt tüketimi olmuştur. Şimdi test sürüşünün kaç kilometresi şehir içinde yapılmıştır diye soruyor. Diyelim ki x kilometre şehir içinde yapılıyor. yüz kilometresinde sekiz litre harcıyorsa x kilometresinde ne yapacaktır? sekiz bölü yüz ile çarparsak bu kadar yakıt tüketimi olmuştur. Şehir dışında yapılan test sürüşü toplam otuz beş bin kilometre olduğu için otuz beş bin eksi x kilometre şehir dışında. yüz kilometrede dört buçuk litre yakıtıyorsa o zaman bu ne olacaktır? dört buçuk bölü yüz litre yakıt tüketimi olmuştur. Test sürüşü bittiğinde yüz kilometrede ortalama altı virgül sekiz litre yakıt tüketimi oluyorsa o zaman otuz beş bin kilometrelik yolculukta ne kadar tüketim olmuştur? otuz beş bin çarpı altı virgül sekiz bölü yüz. Bu kadar tüketim olmuştur. O halde bu iki tüketim bu toplamı vereceğine göre denklemi şöyle düzenliyoruz. X çarpı sekiz bölü yüz artı otuz beş bin eksi x çarpı dört buçuk bölü yüz, o da eşittir otuz beş bin çarpı altı virgül sekiz bölü yüz. Şimdi bölü yüzler sadeleştirirsek ne kaldı geriye? sekiz x dört buçuk yerine dokuz bölü iki yazıyorum. sekiz x artı otuz beş bin çarpı dokuz bölü iki eksi dokuz bölü iki x eşittir otuz beş bin çarpı altı virgül sekiz. Şimdi buradan her tarafı iki ile çarpalım. Paydadan kurtulayım, sol taraf iki ile çarpalım. Biraz işlem kalabalıklığı var. iki ile çarpıyorum. on altı x artı otuz beş bin çarpı dokuz eksi dokuz x eşittir otuz beş bin, iki ile çarptım yetmiş bin çarpı altı virgül sekiz. on altı x'ten dokuz x çıktı, yedi x oldu. yedi x artı otuz beş bin çarpı dokuz yetmiş bin çarpı altı virgül sekiz. yedi ile bölelim her tarafı. Biraz daha sadeleştirelim. X artı yedi ile bölüyorum. beş bin. dokuza çarparsam kırk beş bin yapar. yedi ile bölüyorum. on bin yapıyor. O zaman altmış sekiz altı virgül sekiz var. altı virgül sekiz ile çarparsam altmış sekiz bin yapacak. X eşittir buradan altmış sekiz bin kırk beş bin işlemini yaparsak yirmi üç bin cevabımız Denizli bulunur. Evet arkadaşlar, Mehmet okula gitmek için evden çıkıp sabit hızla yürümeye başlıyor. Bir süre sonra dosyasının almadığını fark ediyor. Eve dönüp bir süre dosyasını arıyor. Bulduktan sonra dosyasını alıp yine aynı hızla yürümeye başlıyor ve okula ulaşıyor. Şimdi bu süre zarfında Mehmet'in okuldan uzaklığının zamana göre değişimini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Mehmet belli bir süre eviyle okulu arasında belli bir uzunluk, uzaklık olsun. Belli bir uzaklık vardır. Dolayısıyla uzaklık zaman grafiğine baktığımız zaman pozitif taraftan başlaması lazım. Bakıyoruz burada B şıkkı sıfırdan başlamış. Yani ne demektir bu? Eviyle okul aynı noktadaymış. Sonra anlamına geliyor bu. B şıkkı olmaz. Orijinde başlayan başka yok. Evet. Devam ediyoruz. Diğerleri y ekseninin belli bir yerinden başlıyor bakın. Belli bir yerinden başlıyor. Tamam, devam ediyoruz. Bir süre e, hızlı yürümeye başlıyoruz. Mehmet okula gitmek için evden çıkıyor. Sabit hızla yürümeye başlıyor. Sabit hızla yürüyorsa ne olur? Okula olan mesafesi azalacak demektir. Sabit hızla yürüyorsa okula olan mesafesi gitgide azalacaktır. Bakıyorsunuz burada belli bir mesafe var. Gitgide azalıyor. Burada tamam. C şıkkında azalmaya başlıyor belli bir mesafe. D şıkkında azalmaya başlıyor uzaklık.
Zaman içerisinde uzaklık düşüyor. Burada E noktasında ne olmuş? Değişme yok. Burada demek ki oyalanmış bu. Uzaklıkta bir değişme olmamışsa hala evin içinde çıkmamış demektir. O zaman E şıkkını eliyoruz. Halbuki evden çıkmış, uzaklaşmaya başlamış. Evden okula da yakınlaşmaya başlamış. Sabit hızla yürümeye başlıyor. Bir süre sonra dosyasını almadığını fark ediyor. Şimdi bir süre sonra dosyasını almadığını fark ediyor. Eve dönüyor. Eve döndüğünden için bu sefer ne olacaktır? Okula olan uzaklığı artacaktır bu sefer. Yani okula olan uzaklığı artacaktır. A şıkkını yorumlayacak olursak bu ne olmuş? Bu okula olan uzaklık sıfır olmuş. Demek ki okula varmış bu. Okuldan geri dönmüş. Halbuki okula varmıyor. A şıkkını da eliyoruz. Ne kaldı geriye? C ve D kaldı. Şimdi C şıkkını alacak olursak bakın okula olan uzaklığı yaklaşıyor. Gitgide küçülüyor. Sonra ne oluyor? Burada unutuyor, geri dönüyor. Geri döndüğü için de tekrar ilk evine vardığında şurada oluyor. Evinde şurası evine vardığını gösteriyor. Çünkü burada ilk başlangıçtaki uzaklığına dönüş yapmış. Sonra ne oluyor? Belli bir süre oyalanıyor burada. Şu aralıkta hala evin içinde olduğu için okulların uzaklığı değişmez. Belli bir süre oyalanıyor. Dosyasını aramak için zaman kaybediyor. Ve ondan sonra da dosyayı bulduktan sonra da aynı hızla ne yapıyor? Tekrar dönüyor ve okuluna kavuşmuş oluyor. Buradan cevabımız C sonucu bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruda tabloda bilgiler vermiş. Gördüğünüz gibi burada film izleme ile ilgili, öğrenci biletleriyle ilgili tabloda bilgiler veriliyor. Hafta içi filmi izleyen seyircilerin iki bölü üçü tam bilet almıştır. O zaman seyirci sayısına üç x dersem, seyirci sayısı üç x dersem o zaman ne olacaktır? iki x'i tam bilet olacakmış. Şöyle diyelim, iki x tane tam bilet, hafta içi izleyenlerden iki x tane tam bilet, x tane de öğrenci bileti. O zaman bunun geliri ne olur? Elde edilen gelir iki x tane tam bilet ise yirmi dört x buradan elde edilir. altı x buradan elde edilir. O halde hafta içinden gelir otuz x olur. Hafta sonu filmi izleyen seyircilerin yarısı öğrenci bileti almıştır. O zaman yarı yarıya paylaşmışlardır. Y tane tam bilet, Y tane de öğrenci bileti. Burada elde edilen gelir ne kadardır? on altı Y Tam on Y'de öğrenciden dolayı ne oldu burası? yirmi altı Y oldu. Demek ki hafta sonu yirmi altı Y, hafta içi de otuz X gelir elde edilmiş. Hafta sonu elde edilen gelirle hafta içi elde edilen gelir aynıymış. O zaman bunlar eşit olduğuna göre sadeleştirirsek on üç Y eşittir on beş X oluyor. Buradan bu eşitliği sağlayabilmek için Y yerine on beşin K değerini verirsem X'in yerine de on üçün K değerini vermiş olacağım. Sorumuz ne istiyor? Bu hafta boyunca filmi izleyen toplam kişi sayısı hangisi olabilir? Toplam kişi sayısına bakacak olursak toplam kişi nedir? üç X hafta içi, iki Y de hafta sonu. Şuradan iki Y şeklinde yazmıştık. Hafta sonu X'in yerine yazarsam ben on üç yazarsam otuz dokuz. X'in yerine on üç K yazdığım zaman otuz dokuz K. Y yerine on beş yazdığım zaman da otuz K. O zaman burası ne olacaktır? altmış dokuz K. Şimdi cevap şıklarında hangisi altmış dokuz ile bölünüyorsa cevap o diyeceğim. Buradan iki yüz yetmiş altıya bakıyorum. iki yüz yetmiş altıyı altmış dokuza böldüğüm zaman kaç defa var? dört kere dokuz otuz altı, dört kere altı yirmi dört, iki yüz yetmiş altı. O zaman cevabımız E şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda dairesel bir grafik vermiş tabloda ve tabloda, tablomuzda ürünlerin ne kadar çıktığını bahsediyor. Şimdi burada dairesel grafiğe bakacak olursak merkez açıları yüz yirmi, yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli yapar. iki yüz yetmiş yaptı. yüz yirmi ile beraber iki yüz yetmiş yaptı. üç yüz yirmi yaptı. O zaman buraya kırk derecelik bir dilim kaldı. kırk derece. Ve yüz yirmi derecelik bölümde domatesin ne kadar olduğunu söylüyor bize. üç yüz altmış ton. üç yüz altmış ton. Sorumuz diyor ki bu arazinin soğan ekilen bölümüne de domates ekilseydi, yani kırk derecelik, yüz yirmi derecelik dilimden üç yüz altmış ton, kırk derecelik dilimden de ne kadar domates elde edilirdi? üçte bir olduğuna göre dilim, merkez açısı üçte bir olduğuna göre yüz yirmi ton da buradan elde edilecekti. O zaman domates toplamda ne olacaktır? dört yüz seksen olacaktır. Cevabımız C şıkkı olacaktır.